Selamlar arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, bugün biraz işler yoğundu. Video çekmek için zaman bulamadım. Ee, her gün bir video atacağıma dair e, karar almıştım. Vlog yapmaya daha doğrusu. Ama çok yoğun çalıştığım için e, biraz geç bir saate kaldı. E, şimdi koyunları almaya gidiyorum. E, dedim ki bari e, koyunları birlikte alalım arkadaşlarla. Hem de e, etrafı biraz göstereyim. Yine küçük bir gezi yapacağız. Hem de gidip koyunları alacağız. Ee, hadi gidelim bakalım ama e, şimdi kamerayı geri çevirmem lazım. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Onu bir bulayım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kamerayı geri çevirmeyi buldum. Şimdi şu dereden geçip koyunları arayacağız. Bakalım koyunlar nerede? Bu arada su bayağı bir yüksek bugünlerde. Düşmeden geçmeye çalışıyorum. Heh, evet, geçtim galiba. <coughs> Hoppa! Islandım mı? Yok, ıslanmadım. Evet. Bu arada e, bir gimbal kullanıyorum. Siz dün bana şey yazmıştınız bir önceki videoda. <coughs> Dönüşler biraz daha e, yumuşak olursa diye. Şu anda gimbal kullanıyorum. Bakalım aradaki fark e, nasıl olacak? Lütfen bana yorumlarınızı yazın. E, çok merak ediyorum. E, bundan sonra gimbal'la çekim yapacağım. Gimbal'da kullanmak biraz zor. Yani diğeri sabit olduğu için daha rahat müdahale edebiliyorsun. Bunda <laughs> sağa dönüyor. Mesela şimdi şu tarafa, yok böyle dönme. Niye dönüyorsun? Heh, şöyle döneceğim. Allah Allah. Mesela yönümü çeviriyorum ama benimle birlikte dönmüyor. Dön benimle birlikte. Heh, döndü. Tamam, neyse. Olacak olacak, öğreneceğim. Öğreneceğim. Bu arada koyunları buldum. Şöyle yapayım. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Koyunları alıp eve getireceğim. Şu anda benim arazinin karşısındayım. Koyunları size göstereceğim ama dediğim gibi bu gimbal'ın ayarlarını yapmaya çalışıyorum bir taraftan. Normalde ekranı sürekli bana doğru tutması lazım. Şu anda fena değil sanki ama mesela dönüyorum. E niye dönmüyorsun? Sen de dön. Bak ben döndüm, o dönmedi. Aynı yere bakıyor. Acaba bir şeyler mi var?
Anlamadım. Şöyle yaparsam. Heh, şimdi oldu. Kitlemişim. Yönü kitlemişim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın ben ne tarafa dönersem o tarafa dönmeye başladı. Güzel. Güzel güzel, sevdim. Evet, koyunlar gördüğünüz gibi burada. Koyunları buradan alacağım. Artık bu kadar yeter. Hadi kızlar, eve gidiyoruz. Eve götüreyim. Bu kadar dışarıda kaldıkları ve otladıkları yeter. Hadi bakalım kızlar. Koyunlar bayağı şeyi öğrendiler. Sabah salıyorum. Bakın şu karşı dağlara gidiyorlar. Şuralarda geziyorlar, geziyorlar, geziyorlar o tepelerde falan. Akşam bu saatlerde aşağı iniyorlar. Bu saatlerde aldım aldım. Almadım, bakıyorlar, diyorlar ki herhalde muhtemelen e, dağ adamının bize alacağı yok, biz bir daha bir tur daha atalım falan deyip tekrar bir daha yukarılara gidiyorlar. O yüzden şimdi bu saatte alayım yerlerine koyayım. Dağda kalmasınlar. Gece çok soğuk oluyor çünkü. Dön bakayım, dön dön dön. Ha, aferin. Tamam. Hadi kızlar, eve gidiyoruz. Haydi. Haydi kızlar. Haydi. <coughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu çobanlık olayını çok seviyorum. Yani profesyonel meslek olarak yapabilirmişim aslında, biliyor musun? Hop. Evet. Şimdi şöyle yaparsam hı, gayet güzel. Tamam. Evet. Hadi bakalım kızlar. Dediğim gibi aslında gün içerisinde başka işlerim olmasa koyunları başında direkt durmayı daha çok seviyorum. Başında durarken, dururken, durarken ne ya? Dururken otlatmak çok daha keyifli. Hem beni gördükleri için çok sağa sola gitmiyorlar. Hem de e, benim okumak için zamanım oluyor ama bugün çok işim var dedim ya. Bugün çok işim olduğu için e, koyunları mecburen salmak zorunda kaldım. Bu arada dur bakayım bunu nasıl göstereceğim. Şöyle yaparsam. Heh. Bu ne acaba? Bir şeyin kafatası. Ama neyin kafatası? Şurası gözü. Bir hayvanın kafatası. Aa, bu arada ben geçen şehre inip gelirken çok güzel bir şey buldum.
Yani burada da kemik var. Ee, çok güzel bir boynuz buldum. Ondan kendime şapka <laughs> yapacağım. Viking şapkası. Bakalım nasıl olacak. Tabii e, boynuzlar çok güzel. Acayip simetrik. Size gösteririm birazdan. E, ondan bir tane kendime Viking şapkası yapmak istiyorum. Şapka tarafını nasıl yaparım bilmiyorum ama boynuzları hazır en azından. Çok güzel, böyle acayip hoşuma gitti. Çok böyle simetrik iki tarafı da. Ee, o şapkanın yapım aşamalarını da sizinle birlikte paylaşırım. Çok sevdim ben yani. Bulunca çok mutlu olmuştum. Bakalım size gösteririm. Sizden öneri de alırım. Nasıl yapacağıma dair. Bildiğim Viking, Vikinglerin şapkaları olur ya. Onlardan yapmak istiyorum. Kızlar hayır, o tarafa değil. Eve eve. Hadi bakalım. Öyle bu akşam yok, Merve'lerde kalacağız. Yok. Şurada kalacağız. Eve hey. Kızlar eve. Bak hiç eve doğru dönmüyorlar ha. Hiç öyle bir niyetleri yok. Bu arada gimbal'ı koşarken de deneyelim. Bakalım şu anda koşuyorum mesela. Gayet iyi gibi geliyor bana. Tabii çekimler nasıl olacak göreceğiz. Hadi bakalım kızlar. Haydi kızlar. Hadi. Hadi babasının kuzusu. Hadi. Haydi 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 haydi. Eve gidiyoruz. Amfibi koyunlar. Amfibi koyunlar diyorum bunlara. Dere geçiyorlar. <laughs> Sat komandosu yetiştiriyorum. Evet arkadaşlar. Neyse bunlar buradan geçecekler. Ve kulübeye girecekler. Hadi yürü. Haydi. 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi biriniz geçerse hepiniz geçer. Biriniz hepiniz için. Hadi yürü. Hadi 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 hadi. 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 Haydi. Haydi. Yaparsınız bence, yaparsınız. İnanıyorum ben. Hadi. Haydi. Hadi kuzucuklarım benim, hadi. Evet. Haydi. Biriniz geçin, hepiniz geçersiniz. Tamam tamam, sen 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 hadi. Haydi. Haydi. Haydi eve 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 hadi. Hey. Aferin sana. Hadi bakalım hanginiz en cesaretlisiniz. Hadi. Haydi. Haydi. Haydi, aferin sana. Bak bu geçti. Şimdi hepsi bunun peşinden geçecek. Haydi yürü, haydi yürü, haydi yürü. Aferin sana. Aferin sana. Evet, biri geçti mi dediğim gibi hepsi geçer.
<laughs> Şuna bak. Yürü lan, yürü lan. Aferin sana. Aferin sana. Çıktı. Bravo. Evet. Hepsi çıktı. Şimdi ben nasıl geçeceğim bakalım. Burada bir keseyim arkadaşlar. Geçeyim, sonra yine açarım.